Evet, günaydınlar. Herkese selamlar. Tüm abidaşlara gelecekler bol bol avlar ve şanslar dileyelim. Sol sahilindeyim. Karşı taraf deniz yıldızı. Evet, balıkçı arkadaşlar var. Bol şanslar. Yeşil alan boydan boya Soli sitesi. Meşhur Soli sitesi. Evet, orada atanlar da var. Onlar da bol şans. Evet, Ziya Ustam burada. O da yeni gelmiş.
Var saygılar, eğlenceler, rastgele.
O da yeni gelmiş benim gibi hazırlık yapıyor. Evet, su oynak ve hareketli bugün. Hafif de rüzgar var. Gün doğumundan. İnşallah çoğalmaz arkadaşlar. Bir haftadır 10 gündür bayağı bir rüzgar ve dalga var Mersin'de. Bir türlü deniz oturmadı. Yani bir yandan güzel, bir yandan kötü. Evet, küçük balık yakalayacağız buralardan, oradan, nereden vurursa artık. Sonra onu canlıya atacağız. Evet, başlayalım bakalım. Aldı galiba. Geliyor bir şey. Kayaya takıldı. Hadi oğlum çıkarsın haydi. Niye kayaya takıldın ya? Geliyor, tamam, çıktı. Dipten geliyor herhalde, sarkoz türü bir şey ya da melanur. Tam bilmiyorum ama geliyor. Aa, güzel bir sarkoz. Dur.
Hop.
Sarkoz var.
O zormuş, iyi iyi.
Ekmeğe çalış. <laughs>
Vallahi iyi.
Güzel sarkoz aldık arkadaşlar. Haydi bak.
Uzun dedim ben de. Bu yakalatmaz mı?
Küçük yakalayamadık, büyük aldık. Bunu alacağız. Belki canlı da atarız. Haydi bakalım. Arkadaşlar şurada çok manyak bir kovalama yapıyor bir şey. Ne kovaladığını göremiyoruz ama küçük balıkları. Bakın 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 bakın. Of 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 of. 3-4 yerden aynı anda kovaladılar. Evet, şurada kovaladılar. Evet, bir daha kovaladı orada. Hala kovalıyor. O küçük gümüş balıklarını kovalıyorlar. Yani çok güzel bir avcı var ama bizde ne kefal var ne yem var. Bir tane oradan attık. Arkadan attık. Şans avcı buradan geliyor. Neyse, en azından avcı var. Evet, bir tane yakaladık arkadaşlar, ufak. Bakalım ne? Evet, geliyor bakalım bir tane ufak. Dipten geliyor, ya sarkozdur ya melanurdur. Kefal değil. Göremedim ama sarkoza benziyor, evet. Küçük bir sarkoz. Arkadaşlar bunu canlı atacağım. Şu an ilk canlımız bu. Haydi bakalım. Çık ya, çık ya, çık ya.
Bir türlü çıkaramadım balığı. Evet, biraz bekleteceğim. Kendine gelsin. Atar bunu canlıya. Haydi bakalım. Evet, takımı bir gösterelim. 3 metre kamış. 4 birlik makinamız var. 0.35'lik misinamız. Misinamız florokarbon. Makineden iğnenin ucuna kadar 0.35'lik. Yani araya köstek falan kullanmıyorum. Lider kullanmıyorum. Evet, bir kurşunumuz var. 60 gram üzeri. Gezerli. Önde siyah izmariti. İzmaritten sonra bir 30-40 santim kadar ileride iki iğnemiz var. 2-0 nikel karbon. Çift iğne arkadaşlar. Kaya balığı, sarkoz, melanur, mırmır gibi balıklar için iki iğne kullanıyorum. Nedeni şu, avcı balık tek iğne taktığı zaman bazen bunlar da almıyor. Ama iki iğneli olursa güzel alıyor arkadaşlar. Sırt yüzgeci bittiği yerden birinci iğne takıyoruz. İkinci iğne boşta. Arkadaşlar attığınız yer kum olsun mutlaka. Kayalık alana atmayın. Yani buna girer saklanır, boşa beklersiniz. Şu ön taraf kaya, arka taraf kum. Biz burayı bildiğimiz için atıyoruz yani rahatlıkla. Yani kum olan yeri tercih edin. Sağında solunda kaya olabilir. Çok daha güzel o. Ama attığınız yer mutlaka kum olsun. 5-6 metrelik kum alan bize yeterlidir. 5-6 diyeceğim, 10 metrenin üzerinde attım. Güzel attım. Aslında bir kefal olsa çok güzel olur ama daha alamadım. Kefal alırsam bunu değiştiririm arkadaşlar. Kefal daha güzel. Kalma ayarını yapalım. Ve bekleyelim. Evet, ilk takımımızı attık. Haydi bakalım arkadaşlar. Bol şans. Arkadaşlar bayağı bir rüzgar, bayağı bir dalga çıktı. Rüzgar çok arttı. Özellikle rüzgar. Tabii biz iki tane canlı attık, bekliyoruz. Bu arada boş durmayacağız. Biraz sarkoz falan çalışacağız. Kefale çalışacağız. Yani şöyle bir kamışımız var. 3 metre, 5 birlik makinamız. 35'lik misinamız. Şurada bir 60 gram topumuz var. Toptan sonra 1 metre ya da 1,5 metre kadar geride şöyle bir iğnemiz var. Tek iğne. Şurada küçük bir kurşun var arkadaşlar. 20 santim yukarısında. 5 gram 3 gram arası yaprak kurşun. Biraz ağırlık taktım rüzgar var diye. Sargoz için yapacağım bunu. Yani şöyle ekmek için alın. Bir parça kopartın. Bunu iyice sıkın, hamur yapın. Fındık büyüklüğünde olsun arkadaşlar. Büyük de olabilir. İğneyi ekmeğin içine koyun. Bir sıkın. Hamur yapın. Tekrardan.
Evet, şu şekilde olursa güzel olur. Sarkoza deneyeceğiz. Böyle havada güzel vurur arkadaşlar genelde. İnşallah bugün de vurur, yakalarız yani. Ne kadar karışık, ne kadar dalga, ne kadar çamur. O kadar iyi sarkoz avıdır bizim için. Evet, bekleyelim bakalım, haydi. Vurduğunu nerede anlarsınız arkadaşlar? Kamışı çeker. Veyahut da arasına şöyle hafiften sarın. Sarma yapın. Bir vuruş hissettiği zaman bir tasmalama yapın. Hadi oğlum. Evet, aldı bir tane, geliyor. Evet, gel bakalım. Haydi güzelim. Evet, arkadaşlar fırtına çıktı. Bayağı dalgalı. Sarkoz. Evet, gel bakalım. Gel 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 gel. Evet. Arkadaşlar şöyle bakıyorum. 15 santim civarı. Yani karışlar 25 santim. Ya şurada olsaydı parmağım, baş parmağımın ortasına yakın bir yerde alırdım. Ama bu ufak. Sen yaşa bakalım. Haydi bakalım. Evet, canları attık, bekliyoruz. Burada da bekliyoruz. Şu an için bir şey yok. Evet, rüzgar ve dalga bayağı bir çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, bekleyeceğiz. Haydi bakalım. Evet, ekmeğimizi takalım, atalım. Haydi bakalım, bismillah. Arkadaşlar kamışı bazen bastırıyor, bazen küt küt vurduğunu hissediyorum. O ara bir tasmalama yapıyorum yani. Yoksa topu görmek, balığı vurduğunu görmek çok zor. Ara sıra boşluğunu alın. Evet, bir tane ufak geliyor, ufak geliyor, bu ufak. Vuruşundan belli zaten. Arkadaşlar bunu canlı atacağım. Levre atacağız. Bunu alacağım. Arkadaşlar buna çok güzel bir canlı atmıştık. Zaten bastı, bıraktı. Üzerinde mi değil mi anlayamadık. Bekliyoruz. Bir kontrol edeceğim bunu. Belki üzerindedir.
Anlayamadım, üzerinde var mı yok mu? Bir şeyler de var gibi ama tam anlayamadım. Çek kontrol edeceğim. İnşallah bir şeyler vardır ya. Tam belli değil ama. Sanki bir şey var gibi ama. Hiç kafa yapmıyor. Basmıyor. Ağırlık var. Yok. Bırakmış. Evet, aldı bir tane. Geliyor bakalım. Ufak. Ufak, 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 ufak. Bu ufak. Evet, çok da ufak değilmiş ama. Sezai abi, canlı atacaksın mı? Ha? Atacaksın. Al o zaman. Evet, bunu da canlı atacağız. Sezai Usta. Canlı atacak. Tamam. Suya bir... Evet, aldı galiba. Bir tane daha geliyor. Geliyor. Evet. İşte bu. Buna balık diyoruz. Arkadaşlar güzel bir balığımız daha var. Evet, ekmek tak. Hamur tak. Tak Ahmet, hazır ol. Evet, bu şekilde hazırız. Haydi bakalım. Geliyor bir tane bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, bakalım. Ufakmış bakalım. Evet, bu da ufak arkadaşlar.
Lazımdır, canlı
Alırım. Yaşasın. Aldı galiba. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. <laughs> Güzel. Hadi bakalım. Öğreneceksin bu işi. Öyle yok.
Evet, aldı galiba. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Evet, fena değil diyeceğim ama. Bunu salacağız arkadaşlar, bu ufak. Evet, 15-16 santim civarı ya var ya yok. Çıkartabilirsen suya iade. Evet, çıkardım ama biraz zor çıkardım arkadaşlar. Atalım. Haydi bakalım. O şans. Gel bakalım, bir tane daha geliyor. Bakacağız. Pek büyüğe benzemiyor ama bakacağız arkadaşlar, bir çıksın. Evet, suya salacağız bunu. Hadi bakalım. Attık ya. Arkadaşlar rüzgar kesildi. Dalga var ama rüzgar bayağı bir kesildi. Bu güzel oldu. Daha iyi vurur tahminim. İnşallah çıkmaz. Ara sıra esiyor ama ara sıra duruyor. Bu güzel. Haydi bakalım, biz de kaldığımız yerde devam. Evet, bekle bakalım Ahmet. Evet, aldı bir tane geliyor bakalım. Gel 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 gel. Evet, geldi geldi geldi. Evet, fena değil, güzel. Güzel dedim ama bakmayın. Balık olarak güzel. Yemek için ufak. 15-16 santim civarı bu. Hadi 3-4 santimde kurtardın. Yaşa bakalım haydi. Gel bakalım. Gel bakalım, gel gel gel. Güzel, fena değil. İşte 15-16 santim belki de fazla. Ama benim için ufak, almayacağım bunu. Öpücük atıyoruz. Salıyoruz. Büyüsün. Evet arkadaşlar, gideceğim. Çok yoruldum. Bayağı yoruldum. Rüzgar da vardı, dalga da vardı. Dalga yeni düştü. Rüzgar da halen var. Az da olsa. Evet, sarkoz vardı. Sarkozla uğraştık. Aldık. Fena da değil, öyle söyleyelim. Ufak çoktu. Saldık zaten. Hedef canlıydı. Canlı attı. Bir kere bastı arkadaşlar, almadı. Alsaydık çok güzeldi. Maalesef olmadı.
Bir iki kovalama da burada yaptı. Levrek de ikisi. İkisini de gördüm. Biri 1,5 kilo, biri 2 kilo yakındı. Ama miskilere vurmadı. Belki de vuran oydu. Neyse vurmadı arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.